Belki de bugüne kadar hep birebir danışmanlık yaparak kazandın. Ve hatta şu anki gelirin hiç de fena değil. Belki de toplumun ortalamasından çok yüksek gelirlere sahipsin. Ama gerçek şu ki bu model sürdürülebilir değil. Ve bunu eğer artık fark etmezsen bir süre sonra tıkanacaksın. Şu an ekranda gördüğün koçların hepsi birebir koçluk yapmaktan çok öte bir şey yapıyorlar. Hatta birebir koçluk hiç yapmıyorlar. Ve bu isimlerin neredeyse hepsinin gelirleri çok yüksek seviyede. Bu videoda artık neden birebir koçluk modelinin sana zarar verdiğini anlatacağım. Ve bunun çözüm yollarını sana anlatmaya çalışacağım. İlk önce durum tespiti yapmaya çalışalım. Koçlar her koçluk seansı için ayrı zaman harcıyorlar. Yani her seans için ayrı ödeme alıyorlar diye düşünebiliriz. Veya belli bir pakettir. Tek bir ücretle birçok seansı kapsayabilir. Hiç önemli değil. Yani burada gördüğümüz şey gelir tamamen takvime ve saatlere bağlı. Şunu bilmemiz gerekiyor. Zaman eşittir para ise zaman eşittir para denkleminde çalışıyorsan ölçeklenemez. Sen hasta olduğunda, tatile çıktığında, moralin bozuk olduğunda gelirin duruyorsa bu bir handikaptır. Bu aslında özgürlük değil. Bu farklı bir tür maaşlı hayat. Kurumsal hayatta veya maaşlı çalışmaktan muzdarip olduğumuz durumda bu sisteme geçmişken belki gelirimiz yüksek olabilir ama karşılıklı alışveriş olmadığı, yani bir danışan olmadığı veya bir zaman takası olmadığı sürece bu sistem duruyor. Aslında problemin kökü sistemsizlik. Birçok koç sistem kurmadan ilerliyor veya sistem diye tabir ettikleri şey danışan-danışman ilişkisi. Problemi olan bir insan koçluk almaya geliyor ve koç da ona var olan bilgisiyle çözüm sunmaya çalışıyor. Bunun bir sistem olduğunu varsayıyorlar ama bu sistemden danışanı çıkarttığımız zaman bu sistem çöküyor. Yine bu aşamada aynı soruları, aynı problemleri her danışana tek tek anlatmak bu sistemin büyük bir handikapı. Koçlara danışmanlık için gelenleri bir grafiğe vurduğumuz zaman ortalama olarak 3-5 problem hep revaçta gelir ve bu problemlerin çözümleri hep birbirine benzerdir. Benzer sorunlara ait benzer çözümleri sürekli aynı şekilde yaparak gelir üretmeye çalışmak aslında 8-5 düzenden çok da farklı değil. Burada koçu mağdur eden şey aslında birebir danışmanlık değil, bu birebir koçluğun sistemleştirilemiyor olması. Yani sistemin yoksa, sen yoksan Danışan yoksa bu çark dönmüyor. Peki dünyaca ünlü en başarılı koçlar ne yapıyor? Buradan örnekleyerek size açıklama yapmak isterim. Bu insanların en iyi yaptığı şey, bu insanları incelerseniz birçoğu birebir koçluk yapmıyor. Sistemi keşfetmişler, insanların problemlerini öngörmüşler. Belki de birçok analiz üzerinden bir çıkarım yapmışlar ve kendi danışmanlık süreçlerini, kendi koçluk süreçlerini programlaştırmışlar. Canlı birebir koçluklar yerine dijital akışlar, videolar, değişik veri tabanları ve abonelik sistemleri kurarak aynı anda birden fazla kişiye, belki yüzlerce kişiye hizmet verebiliyorlar. Örneğin Jenny Blake isimli bir koç, kendisinin Pivot Method adında bir markası var. Bu marka ile birlikte kariyer odaklı bir koçluk sistemi yapılaştırmış ve aylık programlar halinde insanları sisteme dahil ederek birebir koçluk yapmadan kendine sürdürülebilir bir gelir sistemi kurmuş. Burada şunu anlıyoruz aslında. Koçları birebir de özel kılan şey, bunu sistemleştirdikçe çok daha fazla kişiye ulaşılabilir hale geliyor. Peki burada ne yapmalı? Koçların yapacağı ilk adım koçluk sürecini ürünleştirmek. Ne demek bu? Az önce de dediğim gibi ortalama sorunların ortalama çözümleri bellidir ve spesifik sorunlara, insanların yaşadığı spesifik sorunlara çözüm üretebilecek spesifik araçları veya çözüm yollarını ürün haline getirip bir yapı kurmak. Bunun için sıkça tekrar eden süreçleri tespit edeceğiz. Bunu bir sistem haline getireceğiz ve otomatik hale çevireceğiz. Bu sistemi kurduktan sonra insanlarla birebir muhatap olmaktansa toplu bir etki oluşturabilirsin. Yani birebir etkiyi birebir yapmak zorunda değilsin. Birebir etkiyi toplu da yaratabilirsin. Eğer sen de birebir koçlukta tıkanıyorsan ve ölçeklenebilir, düzenli bir gelir akışı sağlayacak bir sistem kurmak istiyorsan eğer, açıklamaya bıraktığım linke göz atmanı tavsiye ederim. Orada koçlara özel bir yol haritası çıkarttım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.